Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Bugün sizlere on günlük süreçte sizleri neler bekliyor genel anlamda bunlara bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta on günlük süreçte neler var. Bu bakımım hepinize geçerli arkadaşlar. Hangi burçtan olduğunuz fark etmiyor. Niyet alıp beni dinlemeniz yeterlidir. Evet. Çok güzel. Bakın bir görüşme var burada. Bu görüşmeyi çoktan beri istiyor gibisiniz. Yani sevdiğiniz bir insanla e, aranızda bir görüşme olacak. Aşk anlamında kalben böyle bir mutluluk duyacaksınız. Bu sıralar yani bir aşk hayatınızda bir hareketlenme olabilir. Beraberliği devam edenlerde daha güzel bir ilerleme, e, yani güzel bir gelişmeler olacak. İlişki anlamında evliysen eşinle ya da işte aklındaki kişiyle devam eden beraberlikler çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet. Çok sevdiğiniz bir insandan bir haber alacaksınız ama bu insan biraz mesafeli bir yolda gözüküyor. E, aranızda yol mesafesi var. E, görüşme yapacaksınız ve ondan bir isteğiniz mi var, bir beklentiniz mi var? Bu e, beklentiniz yerine gelecek görünüyor. E, hane içinde biraz sorunlar varmış. E, evliysen eşinle olabilir. Evli değilsen de e, aile büyükleri ya da kardeşlerinle bir sıkıntın varsa bu hafta, yani bu on günlük süreçte bunları çözeceğini gösteriyor bakım. Biraz böyle endişeli çıkmışsın. Kaygıların var arkadaşım. Para konularında biraz sıkıntılı çıkıyorsun. Ama bu parayla alakalı da bir beklentin olduğunu da gösteriyor bakım. Bu on ve on beş, on beşlik, on beş günlük bir süreçte ama eline gelecek bir paran var. Ama bu para seni çok rahatlatacak. Bir de üçlü bir vakitte büyük bir sürpriz bir gelişme yaşayabilirsin. Yani bu niyet aldığımız bu on günlük süreçte üçüncü günü olabilir, üçlü bir vakitte olabilir. Çok sevineceğim bir haber, sürpriz bir gelişme seni çok mutlu edecek arkadaşım. E, küs olduğun bir insan sana doğru yönelmiş, duyguları, düşünceleri gitgide artmaya başlamış. Ama sana da yanlış yapmış bu insan, seni de kırmış. Gel git yapan bir insan olarak gözüküyor bu kişi. Senden de kopamıyor, senle de olamıyor. Bir sorumluluk almak istememiş yani öncesinde beraberliğiyle alakalı ama sensiz de yapamadığını fark etmiş arkadaşlar. Böyle birisi hayatına gelecek. E, burç olarak e, toprak elementi ve e, akrep burcu, e, boğa burcu olabilir ve e, Aslan elementinde hissediyorum arkadaşlar. Yani bu burçlardan hızlı bir dönüş alanlarınız olabilir. Özellikle de küsseniz. Şimdi senin bir e, boğazında bir sorunun var gibi. Boğaz ağrıları çekiyorsan arkadaşım e, bir doktora gidip gelmeni tavsiye ederim. Alerji sorunların olabilir. E, bu sıralar böyle bir sesinde kısılma, e, boğaz ağrıları çekme ihtimalin çok yüksek. Doktora gitmeni tavsiye ederim. M harfi gözükmüş arkadaşlar. N harfi de olabilir, M de olabilir ve e, P harfi var, T harfi ile beraber. Bu harflerden de güzel bir haberiniz olabilir. Dediğim gibi kalbin e, kime kırgınsa e, bu sıralar bir adım alabilirsin. Özellikle bu harflerde uyuyorsa arkadaşlar, ismin baş harfi ismin içerisinde de olabilir. Daha hızlı olur yani. Aslında bu dediğim hepinize geçerli de bu harfler ve e, bu burçlar uyuyorsa dediğim burçlar daha hızlı olacak sanki. An meselesi yani bazı şeyler. Evet. Şimdi arkadaşlar burada e, haneden birisinin sevincini görüyorum. Eğitimiyle alakalı da olabilir, bir işle alakalı da olabilir. Bu sıralar hanenizden birisi çok sevinecek bu dediklerimden. E, ve bir kutlama var burada. Yani çalışmayan birisi varsa işe girebilir ya da eğitimle alakalı birisinin bir başarısı olabilir. Ee, bir gurur duyacağınız bir konular olacak çocuk mevzularında ya da siz e, okuyorsanız ya da böyle bir şeyde bir sevin, sevinmeniz var. Beklenti var ama burada bir beklentiniz var. O olacak demek ki. Evet, yakın çevrenden birisi de e, kendisini size farklı gösteriyor arkadaşlar. Düşünceleri farklı, davranışları farklı. Böyle birisine çok dikkat etmenizi istiyorum. Ama bu yakın çevrenizden olarak gözüküyor. Bu insan biraz böyle değişik davranıyor, çözemiyorsunuz. İyi niyetli gözüküyor ama çok kıskanç bir insan ve bayan enerjisinde gözüküyor. Bayan yani bu insan. Arkasına da birilerini almış, böyle birilerini kışkırtıyor, konuşuyor, dedikodu yapıyor gibi. Bu insanı bu hafta, bu on günlük süreçte çözeceksiniz kim olduğunu. Şimdi bu da burada bir sıkıntı da şöyle gözüküyor arkadaşlar. Yani sevdiğin insan hak etmediğin bir şeyler mi yaşattı sana? Senin unutamadığın, kafana taktığın geçmiş konuların var. Yani bu insan, bu insanı çok sevmişsin ama yaralar açmış sende. Duygusal anlamda güvenini sarsmış. Böyle birisi bir pişmanlıkla gelebilir. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Yani sana yalan da söylemiştir beraberliğin içerisinde. Yani bu kişiyi bırakamıyorsun da, her şeye rağmen bırakamıyorsun da.
Aranızda bir soğukluk var, kopukluk var. Şu anki anlık enerjilerde görüşmüyorsun ama bu insan bir pişmanlıkla gelecek sana. Bak, evliysen eşin olabilir. Evli değilsen, beni dinleyen arkadaşım, bekarsan aklındaki kişi olarak dinle ama sen bunları yaşadıysan, buna uyumlandıysan bu sana geçerli. Mesafeli bir yolda bir e, bir beklentim var. Mesafeli bir yolla alakalı bir beklentim var. Olumlu bir şekilde gelecek bu beklentin. E, dua eden birisi var. Sen birisine iyilik yapmış olabilirsin ya da dua eden birisi var. Bu kişiden dua al arkadaşım. Çevrende, etrafında böyle birisi varsa. Sana dua ediyor ama sen bir iyilik yapmış gibisin birisine ve karşılık çok güzel bir şekilde alacaksın. Kalben böyle yorgunsun, üzgünsün, bir takım sıkıntıların var, yorgunlukların var ama bakım diyor ki her şeye rağmen gözün açılmış, göremediklerini görüyorsun artık. Hiçbir şey boşuna yaşamadın diyor bakım sana. E, kesinlikle çok e, emek verdiğin, uğraştığın halde bir şeyler olmuyorsa hayrına olmuyordur arkadaşım. Bunu böyle anlamanı istiyorum. Çünkü hayrına olan şeyler ufacık bir adım atsan da olacak. Ama hayrına olmayan bir şeyler çok mücadele etsen de olmuyorsa akışa bırak. Bu durumu zorlama arkadaşım. Konu ne olursa olsun. İlişki açısında kafanda bir takıntılar var, bir kuşkular var. Kafan, kafanda yani bin bir soru işaretleri var. Bu kişi sana bir güven mi vermiyor ya da sen bir kuruntuya mı girdin? Bu kişinin davranışlarından mı etkilendin? Artık bir şeyler var arkadaşım. Şu sıralar bir kuruntu yapıyorsanız e, bekleyin arkadaşım. Hemen dile getirmeyin. Yanlış birisi varsa, yanlış bir ilişkin varsa seni aldatan, bu da ortaya çıkacak arkadaşlar on günlük süreçte. Yani etrafında sana e, yanlış yapan, yalan söyleyen bir beraberliğin varsa. Evet arkadaşlar. Aktı gitti bak, sıkıntın dağıldı ama kafan karışık. Çok ikilem yapıyorsun. Yani kolay kolay bir karar alamıyorsun. Aldı mı da o kararın peşinde duracaksın çünkü. Sen netsin. Net olamadığın yerlerde huzursuzluğun oluyor ya da karar veremediğin yerlerde huzursuz oluyorsun. Şimdi e, yani böyle bir yerde oturuyorsunuz. üç dört kişi gözüküyorsunuz burada. Güzel konuşmalar var. İşle alakalı olabilir. E, arkadaşlıklarınızla alakalı olabilir. Bir ortam var yani burada üç dört kişi arasında. Bu yakında olacak arkadaşlar. Bir de e, sevdiğinle bir plan yapıyor olabilirsin. Bir yere gitme planı yapanlarınız var. Ya da eşinizle de olabilir. Hani evliyseniz ona göre dinleyin bu bakımımı. Eşine göre dinle. Bekarsan da aklındaki kişi. Çünkü bunu çok vurguluyorum arkadaşlar. Çok soranlar var. Yani bu bakımım evli bekar ayrımı yapmadan bakıyorum. Evliysen eşine göre dinle bu dediğimi. Devam ediyorsa beraberlikleriniz ya da ilişkileriniz, bir teklif, bir yere gitme durumlarınız olabilir bu sıralar. Evet.
Şimdi e, uzun süredir görüşemediğiniz birileriyle de görüşmeleriniz olabilir. Arkadaşlar bu dönemlerde sosyal anlamda çok aktifleşeceğiniz bir zaman içerisine girmişsiniz. İşten güçten, şundan bundan sebepten görüşemediğiniz kim varsa çok istediğiniz halde bu kişilerle görüşme olacak yakında. Ve senin e, dost bildiğin bir arkadaşınla e, yakın bir süreçte bir sıkıntı mı yaşadın? Bir yalan mı gördün? Ya da bu insanın farklı olduğunu mu gördün? Bunu görmediysen görebilirsin. Bir yakın arkadaşından bir sıkıntı alabilirsin. Ama bu kişi sonrasında çok pişman olup sana gelecek. Önce bu yanlışı yapacak. Ama sen yine önceki gibi olabilir misin bilemiyorum ama böyle birisiyle küstüysen, böyle bir yakınım dediğin bir arkadaşınla küstünse bu bir üçüncü kişiden sebep olmuş olabilir. Bir ortak arkadaşınız ya da tanıdığınızdan sebep olmuş olabilir. Ama bu kişi pişmanlıkla gelecek sana arkadaşım. Sen de güven bitti mi bitiyor ama. Hani sen birisiyle konuşsan da önceki gibi olamayabilirsin güven bitiyorsa arkadaşım. Bu bu durumu sana kim yaşatıyorsa fark etmiyor. Güven bittiği zaman bitiyor sende. Kalbini kapatmışsın. Kalbi boş olanlarda böyle bir etrafında birisi olsa bile güven duymadığın için biraz böyle kendini çekebilirsin. Şu sıralar hazır olmayabilirsin bir ilişkiye ama yakın bir süreçte kalbi boş olanlarda e, güzel bir gelişme yaşanacak. Yani hayatına birisi girmek isteyebilir, sen birisinden etkilenebilirsin. Ama biraz ağırdan işleyecek bu süreç. Dediğim gibi ilişki konularında biraz böyle e, kırgın olanlar var ama gön- gönlünüz alınacakmış yakında. Sabırlı ol arkadaşım ama senden bu insana adım gitmesin. Haklı olduğun konuda bekle arkadaşım, sabırlı ol. Yani ona bu zamanı ver, pişman olmuş demek ki ona bu zamanı ver ki e, bir denge otursun. Yani bir denge yerine gelsin. Haklı olduğun halde adım atarsan haksız durumuna tekrardan düşebilirsin ya da bu insan tekrardan seni kırabilir. Bu dediğime çok dikkat et. Evet arkadaşlar, bankayla alakalı da bir durum gözüküyor. Yani bankadan bir para çekmek mi istiyorsun? Bankayla alakalı bir sıkıntın mı var? Bu on günlük süreçte para çekmek istiyorsan çekeceksin. Onay alacaksın ya da e, buraya bir ödemen, bir sıkıntın, bir sorunun varsa da burayla alakalı birisinden bir destek alacaksın ödemeyle alakalı. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Sevenlerimi orada da görmek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.